Hakikati söylemek bedel ister. Kalbur gibi ciğer ister. Ay kadar yürek ister. Bu da yok. Onun için ben kendimi feda ettim. Evet, bir beklentim yok. Hiçbir beklentim yok. Beklentisi olan böyle yapar mı ya? Beklentisi olan. Düşünsenize. Sövülmedik hiçbir yakınım kalmadı. Ölmüş annem de dahil. 56 sene önce ölmüş annem de dahil, sövülmedik hiçbir yakınım kalmadı. Küfür, tekfir, ölüm tehditleri, ölüm tehditlerini aşan fiili durumlar. Hiçbirini bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Ve aranızdan bile konuşanlar var. Çok ucuz konuşuyorlar. Çok ucuz. Siz güce tapan bir toplumun üyesisiniz. Ben güç biriktirirsem beni daha çok seversiniz. Ben hakikati söylersem gücüm azalır. Asıl hakikati söylersem daha çok tutmalıydınız. Niye? Gücüm azalır. Hakikati söyleyenin etrafından kitleler gider. Güç sahipleri gider. Servet sahipleri gider. Onlar güce yanaşırlar. Onlar televizyon vaizlerine yanaşırlar. Çünkü onların etrafında kitle daha büyür. Biliyorsunuz kütle çekim gücü diye bir şey var. Evet, çekim orayadır. Onun için oysa siz hak şinaslar, hak ehli, hakikati söyleyip gücü azalanların yanında olmalısınız.